bu samimiyet isteyen bir şeydir. İttifak samimiyet isteyen bir şeydir. Yani samimiyetsiz ittifak olmaz. Yeter. Eğer halkın iradesine bağlı olarak bir karar alıyorlarsa burayı temsilen yani doğru temsil ediyorlarsa hepsinin bir araya gelmesi çok doğru bir davranış olur. Ama onun dışında kendi grup çıkarlarını, kendi şahsi çıkarlarını öne çıkarıp onunla hareket ediyorlarsa bu yanlış. Bu doğru değil kendileri bilir yani zaten. Neticede kaybedecekler. Ya, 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 ya. ya ittifak iyi olur ama ben ittifaklarda anlamıyorum abi. Şimdi ben seni bana öyle sor. Bir araya gelse iyi olur yani şimdi bir araya gelse. Bir araya gelmesi iyi olur. Kursunları yani olması gereken de budur zaten. Dersim için budur. Bir araya gelip ortak bir birleşmeler lazım. Bir araya gelmezse hiç iyi olmaz yani. Arada diğer parti sırlabilir. <laughs> Yani daha faydalı olur, daha sorgulayıcı olur, daha iyi olur. O anlamda düşünüyorum. Evet. Hmm. İttifak olursa evet. Bence ittifak olsa da iyi olur yani. Hmm. Daha şeffaf olur en azından. Böyle hmm. düşünüyorum ben. Şimdi ittifak olması gerçekten de iyidir. Çünkü burada şu şekilde göç verildi burada. Göç verildi. Ondan yapılacak en güzel şey ittifaktır. E tabii bu coğrafyada AK Parti hiçbir zaman almayacak. Hiçbir zaman da bu coğrafyaya egemen olmayacak. Yani gönül <laughs> doğrusu söylemeye gerek yok da hani her her zaman HDP ve SMT olarak düşünüyoruz yani tabii ki ortak irade şimdi burada bir konsensüs olması lazım buranın gençleri bayanlar ihtiyarlarının bir değerlerine saygı duyan bir yönetimin burada başa gelmesini en büyük temennilerinden bir tanesidir isterim. Çünkü neden? AK Parti'nin götürülmesi için yani bu ülkenin bu kadar zor durumdayken tekrar AK Parti'ye ödül olarak verirseniz yanlış bir. Şimdi HDP var, intifak var, sol partiler bunlar intifak yaparsa bütün ilçelerde yapsınlar ona göre daha rahat kazanabilirler. Yani AK Parti'ye kaptırılmaması için. Ve solun da belki ileride bu hükümetin bir ders verilmiş olur. Yani ben Türkiye'nin genelinde söylüyorum. Benim fikrim bu. İhtiyaçtır tabii ama yani halkı da dinlemek lazım. Herkes birlik beraberlik istiyor. Yani ihtiyaç olmalı. Böyle bu bu yani bu zulüm böyle hiç bir yerde peda olmamış ya. Biz zulümdür abi ya. Yapacak bir şey yok. Ki. Ben mesela ben 65'lik alıyorum. Kirada oturuyorum. Ben 62 milyar 300 lira alıyorum. Ben bir çocuğum sakattır. Hanımı gitti. Çocuğumu gitti. Her şeyimi kaybettim. Şimdi pek perişanım. 70 6 yaşındaki akşama kadar buna ona yalvarır ki ben bir çorap alıp bir ekmeği yemme götürüm. Böyle bir şey var mı ya? Ben hayatım, böyle hayat mı? Böyle yaşama mı? Yani diyorsun bu coğrafyada herkes bir araya gelsin değil, e, tabii. değil mi? E, tabi ne demek olur abi ya. Olur abi. İttifak kurulsun yani. E, tabi olur. Başka yapacak bir şey yok ya. İttifak. Ben de anlamam. Ben öyle şeyleri anlamam. Ya birlik olsa güzel bir şey de ama nerede o birlik? Var yok. mı birlik beraberlik? Görüşler ayrı, fikirler ayrı, insanlar ayrı, her şey değişti, edeb verken kalmadı, sevgi sevgi kalmadı. Ne olacak? Sevgi sevgi kalmadan bu ülkede ne bekliyorsun? Ne? Ki bekliyor musun? Yani yine Toplum de... değişti, e, özgürlük yok, eşitlik yok, sosyal devlet değil, insanlar kimi aç, kimi tok, kimi Kefene bakıyor, kimi zevkine bakıyor, kimi acına veriyor. Nasıl oluyor bu ülke? Bir ülke böyle yönetilir mi? Böyle bir, böyle bir dünya var mı? He? Bak. Hı hı. Nasıl olsun? Ya ülke zaten gitmiş kardeşim. Ülke belasını bulmuş. Ne yargı var, ne şey var, ne diyelim yani. Genelde ittifak iyidir ya. İttifak şarttır yani. Buna karşı ittifak şarttır yani. Hı. Vallahi geniş halk içinde alabileceği bir ittifak kurulsun. Onu istiyoruz. Yani. Bu Vallahi bu yani iyi şeyler sağlar yani. İyi şeyler sağlar canım benim. Valla onu ben bilemem de ittifak olması gerekiyor. Tamam. Ya istifak olsun burada iyi bir aday gelsin. Bu düzeni bir değiştirsin. İnsanlar çok mağdur. Yani bu pahalılık çok zor. Yaşam zor. Bundan dolayı değilsin. Ya yani istiyoruz gelmelerini. En azından iyi biri çıkar. Biraz da düzen değişir ya. İyi okuram mıyım? Kusur dünya Millet de mavi yasanı çeşanı. Cen zaman bu tu itirar Bu tu da Nasıl ne kanun yanım? Nasıl ne yanım? Ben belirlemek istemiyorum. Bana adalet olsun, her şey gönlümüzce olsun. İyi dürüst bir şey e, e, ittifak kurulsun. Yani başkasına, şey mecbur kalmasınlar. Bana ittifak kurulsa da hiçbir şey değişeceğini sanmıyorum. Ya yani aslında e, hepsi bir araya gelse daha iyi olur diyorum. Ben yani daha önce de özgürlük ittifakının oluşturduğu şekilde bir ittifakın oluşması lazım ama. Yani böyle birbirlerine dayatma değil de anlaşarak olması gerekiyor. Onun için de ben diyorum bir itfak olsun ama da dayatırlarsa da farklı olur tabii ki ama. Tabii ki kurulsun. Yani kurulsun doğru doğru bir yönetim olsun. Sorunlar, sıkıntılar giderisin. Yani şimdi farklı farklı düşüncelerde seçime gir yani giriliyor ama sonuçta bu ülkede herhangi bir gelişme yok. Yani ülkede değil de. Ya bizim ilimizde aynı zamanda. olsun tabii. Bize hiç giden bir, bize bir yaralı olmadı. Memlekete bir faydası olmadı. Ben bu seni hiç kullanmam yani. Peki. o Herkes birlikte bir, bir araya gelse iyi olur. Allah'sa güzel ama. Ama millet şimdi birbirini istemiyor. İki kişi birbirini istemiyor. Ya e ne dersin öyle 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 balkota ne diyorsun öyle insanları ne diyorsun sen beni sevmedin ben seni sevmedim öyle o insanlık olur mu? Yani kurulsun o diğer şey partiler emeplen dem partisi diğer partiler beraber kursunlar. Ya. Hiçbir şey de olmaz zaten kaç senedir ne yapmışlar şimdi kadar bundan sonra ne yapar? Yine de kurulsun yani kurulsun. Evet.